Tebrikler hanımefendi. İkiz bebekleriniz oldu.
Benim oğullarım bilim insanı olacak.
Hayır, savaşçı olacaklar. Böylece kötü planlarımda bana yardım edecekler.
Sen ne planlıyorsun Karen?
Çalışkan çocuk benim işime yaramaz.
Ama onlar benim de çocuklarım.
Kes sesini. Ben bu çocuğu alıyorum. Diğer ezik çocuğu sen alabilirsin.
Ne diyorsun?
Anne, az önce kafeyi soydum.
Sen benim gururum ve neşemsin canım.
Şimdi de banka soyacağım.
Baba, bugünkü sınavdan 100 aldım.
Senin çok çalışkan olduğunu biliyordum oğlum.
Ayrıca nadir görülen bir hastalığın tedavisine çözüm buldum.
Benim oğlum Hulk'tan daha güçlü.
Benim oğlum da Einstein'dan daha zeki.
Hayri'nin seveni bile yok. Eğer Hayri'yi seviyorsan videoyu beğen.
Herkes beğenecek. Çünkü benim oğlumu çok seviyorlar.
Bir dakika, bu benim şeytan ikizim mi?
Sana bu sözlerini bir bir yedireceğim.
Yerde erimiş dondurma gibi görünüyorum. Bir fikrim var. Bu tankı ister misin?
Bu bir savaş tankı mı?
Bu tank insanı güçlendiriyor.
Bakalım beni gerçekten güçlendirecek mi?
İşte ondan kurtuldum.
Senin işini bitireceğim aptal velet.
Oğlumdan uzak dur.
Senin gibi ezik bana ne yapabilir ki?
Bu videoya gelen her beğeni için Karen bir tokat yiyecek. Eğlenceli uzun videomuzu izlemek için aşağıdaki butona tıkla.